Merhabalar sevgili hanımlar. Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için beyaz yazmama çıkartmış olduğum modelimin yapılışını anlatacağım inşallah. Tek sırada tamamlanıyor. Yine kum boncuk kullandım. Kırmızı bir kum boncuk. Beyaz yazmama da beyaz ip kullandım. Siz istediğiniz e, renklerle de yapabilirsiniz hanımlar. Tamamen kendi zevkinize göre tasarlayabilirsiniz. Benimki model amaçlı, sizler için model olarak çıkartıyorum. Tığım da yirmi bir numara. Eliniz hangi tığa yatkınsa onunla devam edebilirsiniz. yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Ben sürekli yirmi bir kullandığım için yirmi bir numara tığla devam ediyorum, yapıyorum. Şimdi alt tığ battısında üç zincirle yaptım. Ee, daha önceden tığ battısını yaptığım için çok sık sık yan yana yapmışım. Siz bu modeli yaparken iki zincir çekerek de yapabilirsiniz ya da üç zincir çekerek böyle yan yana batabilirsiniz. Hemen modelimi de göstermek istiyorum. Modelim de bu şekilde. Gerçekten çok güzel, çok kibar oldu. Annelerinize de yapabilirsiniz bu modelden. Kolaylıkla bitebilen bir model. Böyle de kibar bir görüntüsü var gerçekten. Çok hoş duruyor. Şöyle göstereyim. Görüntüsü gerçekten çok hoş. Modelimin yapılışına geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca bildirim zilini aktif hale getirirseniz paylaşmış olduğum bütün videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz hanımlar. Beğeni ve yorumlarınızla da bana destek olursanız çok mutlu olurum. Hemen modelimizin yapılışına da geçelim. Ben modelime devam edeceğim ama sizlere yine de ilk baştan göstereceğim. İlmeğimi yaptım. Tığımı bir kez doluyorum. Herhangi bir tığ battısının içinden girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. Böyle küçük bir trabzan yaptım.
Bir zincir, bir doladım. Yine yanındaki tığ battısından girdim. Önce bir, sonraki iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Buradaki trabzan tepesinden kapattım. İlk başlangıç kısmımız bu şekilde. Tekrar modelime dönüyorum. Buradan devam edeceğim. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir zincir çektim. Modelimin tersini çeviriyorum. Buradaki yapmış olduğum beş zincirimin içinden kapattım. Buraya altı boncuğumu alıyorum. Altı boncuğumu bu şekilde kapattım. Yine yapmış olduğum beş zincirin içinden bir sık iğne ile sabitledim. Yanına bir sık iğne daha. Şimdi altı boncuk alıyorum yine. Boncuklarımı sabitledim. Yine beş zincirin içinden bir sık iğne ile kapattım. Yanına bir sık iğne daha yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Modelimin düz kısmını çevirdim. üç bir tarafta, üç de bir tarafta kalacak şekilde boncuklarımın ortasından girdim. Burayı kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aynı yerden tekrar kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Yine aynı yerden kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aynı yerden tekrar kapattım. üç tane kiprik yaptım. bir, iki, üç, dört zincir ve diğer boncuklarımın ortasından burayı kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Yine aynı yerden kapattım.
beş zincir, yine aynı yerden kapattım. beş zincir, yine boncuklarımın ortasından aynı yerden kapattım. üç de buraya yaptım. Şimdi bir zincir çektim, bir doladım. bir, iki, üçüncü tığ battısından girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. Bir zincir, bir doladım. Sıradaki tığ battısından girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir, trabzan tepesinden kapattım. Bir zincir, modelimin tersini çeviriyorum. Buradaki zincirin içinden kapattım. Yine altı boncuk, boncuklarımı sabitledim. Tekrar yuvamın içinden bir sık iğne ile kapattım. Yanına bir sık iğne daha yapıyorum. Yine altı boncuk, boncuklarımı yine kapattım. Yuvamın içinden bir sık iğne ile sabitledim. Yanına bir tane daha yapıyorum. İki tane sık iğnesi yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Dönüyorum düz tarafını. Buradaki boncuklarımın ortasından girdim. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir aynı yerden kapattım. beş zincir yine aynı yerden kapattım. bir, iki, üç, dört zincir. Diğer boncuklarımın ortasından giriyorum. Burayı sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aynı yerden kapattım. beş zincir yine aynı yerden kapattım.
beş zincir, yine aynı yerden kapattım. Bir zincir çektim. Tığımı bir kez doluyorum. bir, iki, üçüncü tığ battısından girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. Araya bir zincir, bir doladım. Sıradaki tığ battısından girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. Yine buraya beş zincir. Trabzan tepesinden kapattım. Bir zincir çekip tekrar buradaki yuvanın içinden sabitleyip altı boncuk koyup modelime aynı şekilde devam ediyorum. Hemen şu şekilde de göstereyim. Modelimiz bu şekilde kibar. Gördüğünüz gibi çok kolay yapılışı da. Hiç zorlanmadan zevkle yapabileceğiniz çok tatlı bir model oldu gerçekten. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Gerçekten duruşu da çok kibar oldu. Bugünlük videom bu kadardı arkadaşlar. Yapacak olan arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.